Çok kazanma isteği de bazen böyle sonuçlar doğuruyor. E, Alanya tabii şu andaki konumu itibariyle nasıl oynaması gerektiğini bilerek oynadı. Bizim de bir anda maçı önde baskı kurup koparma isteğimiz. Yenen iki tane kontradan gol. Tabii bugün bireysel hatalar aslında maça damgasını vurdu. Söyleyecek çok bir şey yok. Böyle olmaması gereken bir maç. Ben burada tabii en çok şeye üzülüyorum. Çağdaş Atan ve ekibinin çok fazla emek ve mesai sarf ederek Kayserispor'u bu şartlarda çok iyi bir yere taşıma arzu ve isteği ve onun göstermiş olduğu çaba e, maalesef işte e, bugün bir iki tane bireysel hatayla bu sonuç çıktı. Söyleyecek çok bir şey yok. E, sonuç belli. E, Kayserispor bugün yenildi. Alanyaspor'u tebrik ediyorum. E, üç maçımız var. Son üç maçı en iyi şekilde Kayserispor'a yakışır şekilde oynayıp e, ligi bitirmek, artık ligin sonu geldi. Önümüzdeki yılın yapılacak çalışmaları ve önümüzdeki yıl daha iyi bir Kayserispor. E, bu tür sonuçlarla seyirciyi üzen bir pozisyon değil. E, hep amaçladığımız şey Kayserispor'u en yüksekte, en iyi yerde ve en iyi oyun oynatarak ligi tamamlatmak. E, İnşallah onun için gayret sarf ediyoruz. E, buna da muvaffak olacağız diye düşünüyorum. E, şu rahatlık da var. Kayserispor ligde yedinci sırada. E, bunun verdiği bir rahatlık da oluyor topçularda. Bunu görmemek mümkün değil. E, tabii bunun rehaveti de oluyor. O yüzden e, bugün bu sonuç Kayserispor'a açık söyleyeyim yakışmadı. Çünkü e, Kayseri kamuoyu, Kayseri seyircisi böyle bir sonuç asla beklemiyordu. Ama maalesef işte futbolda iki tane bireysel hatadan gol yersen üç ve dördü de yiyorsun. E, baktığınız zaman bütün dört gol, dört golün tamamı da bireysel hata. E, transfer yasağı mutlaka kalkmalı. Yani zaten transfer yasağını kaldıramazsanız e, Kayserispor'un geleceğiyle ilgili sağlıklı bir şey söylemek mümkün değil. İnşallah e, büyüklerimiz, Kayserispor'u yöneten bizler bu çabanın içi, içerisine düştük ve bunu da başaracağımızı düşünüyorum. E, ama birazcık sabır, e, çok acele etmeden bir şeyi yapayım derken acele ederseniz bir yanlış daha yaparsınız. Biz Kayserispor'u borçlandırıp sonu gelmeyen bir mecraya sürüklemek gibi bir niyetim asla yok.